Evet arkadaşlar, bugün de yine römork yapımına başlıyoruz. Dün şeyleri bitirdik. Dün siyah boyaları bitirdik. Gayet güzel oldu siyah. Simsiyah. Gayet iyi oldu. Sadece alt taban kaldı. Ufak tefek rötuş yerleri kaldı. Bu arka arka merdivenin bu tarafı da yapacağız. Buraya da hafif rötuşlar kaldı. Havada bugün yağmurlu, yağmur yağacak dediler sözde. Onun için boyayı bıraktım, durdum. Şimdi şu yukarının şeyini keseceğiz. Yukarının kontraplağını keseceğiz. Şimdi şöyle kartondan bir şablon hazırladım kendime. Çünkü yerler var, direkler var. Mesela şu kırka kırkların yerleri var, köşeler var mesela. Oraların yerlerini belirledim, kartonla kestim, ölçtüm, koydum yerine, oldu. Şimdi kontraplağı işaretleyeceğim, kavak kontraya. Bunu işaretleyip keseceğim. Tavana çıkartacağız bakalım ilk plakayı. İki, bir buçuk plakayla ancak kapatacak tavanı çünkü. Birinci plakayı yerleştireceğim, bakalım nasıl olacak. Ama boyanınca bayağı güzel oldu. Bir işe benzedi. Devam edeceğiz.